Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hole i.o oynuyoruz arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi. Hadi. Neydi? Şehrimizi yutmaya geçelim. Arkadaşlar bu oyunun amacı size oyun başında bir çember veriyorlar. O çemberi büyüte büyüte bütün şehri yani yuta yuta birinci olmaya çalışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle yutuyorsunuz etraftaki eşyaları. Böyle bunları yutamıyorsunuz tabi. Küçük olduğunuz için. Bunları alıyoruz. Şunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Birinciyim şu an. Gitti birinciliğim. Geri geldi. Burada yiyeceğim bir şey var mı? Bu var. Bu var. Bunu alamadık. Bir de level atladım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Taşı yiyeceğim de. Taş sığmıyor. Ağaç sığıyor. O ağacı da alamadık. Şimdi bu ağacı alalım. Herkes ağaçlar devirmiş ama alamamışlar. Bunu alacağım. Ama ya bunu aldım. Bunu da aldım. Şunu da aldım. Bu ağaçları alamıyoruz yine. Bunu da alayım, bunu da alayım. Bu arada düşmanlarınızı yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyun online diyebiliyorum. Şuna basıyoruz. Ölmedim daha demin bu arada. Yeni bir şey getirmişler. Ona basmamız gerekiyor. Buradan topla topla topla. Oh oh ye ye ye. Bu evi falan yiyebiliyorsunuz yani arkadaşlar. Oh Allah, mis mis. Level atlıyoruz anca. Şunu yiyebiliyor muyuz şu an? Yedik. Her şeyi yiyorsunuz arkadaşlar kısacası. Her şeyi yeme oyunu gibi bir şey. Bu gemiyi alamıyoruz. 30 saniye kalmış. Birinci oldum şu an. Birinciyim. Birinciliği kaybetmeyeceğim. Yedim gördüğünüz gibi. Bunu da yiyeyim. Gideyim gideyim gideyim. Bunu da yiyeyim. Şöyle git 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 git. Oh, bu şehri yiyeyim ben. Şehir değil de yani. Kasaba gibi bir şey arkadaşlar. Kasaba gibi. Ye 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 ye. Oh, bütün haritayı sildik süpürdük bildiğiniz arkadaşlar. Bir ada bomboş kaldı. Gördüğünüz gibi. No thanks diyelim. Ve oyunumuz bitti arkadaşlar. Sizi daha iyi videolar karşılayacağım arkadaşlar. Telefonla yer açtım bayağı. Şimdi ben buradan bir tane şey kazanmıştım. Hangisi bu? Bunu select diyelim. Oynayalım. Evet hadi. Hadi. Açıldı. Evet. Dürü dürü dürü. Hemen git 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 git. Bu şehirde büyümek biraz daha kolay arkadaşlar.
Yürü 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 yürü. Karşıma bir şey çıkmıyor ya. Yürü yürü yürü. Hadi Yusuf. Aha, bunları yersek level atlayabiliriz diye düşünüyorum. Atlayamadık. Puh. Aha insan. Şu boruları yiyince çok fena level atlıyorduk. Aynen öyle. O taktik işe yarıyor. Araba. Yiyebiliyor musun? Yedim. Bunu da yiyeyim. Bunu da ye, bunu da ye. Araba içimden çıktı. Bunu da adamı da yedim. Bu parkın içinden geçersem çok fena büyüyeceğimizi zannediyorum. Ve doğru. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum, o yüzden biliyorum arkadaşlar. Oh oh, seni de yiyeyim. Şu binaları da yiyeyim. Birazdan ekran tıklamamız gerekecek. Tıklayak buna. Bunu da ye. Oh oh, bütün binaları ye. Bütün hepsini ye. Bunlar da ye. Bunlar da ye. Ye ye ye. Hepsi aynı anda giriyor, yiyemiyoruz. Ye hocam ye. Büyümen lazım senin. Dairemizi bayağı büyüttük. Oh oh. Suyuna da batıralım. Dibinde de kalmasın. Hepsini alalım. Bunu da alalım. Şu binayı da alalım. Alamadık. Bina bana iş çıkaracaksın. Ya yiyemiyorum seni. İşte git. Yedim. Koca binayı niye yiyemiyoruz? Bunu ye. Bu binayı ye. Hiç başıma iş çıkarma. Bunu yiyemiyoruz. Bak benim devirdiklerimi yiyor. Öl bakayım sen. 7 tane kilimiz var. Herkese saldırmışız. Hemen no thanks diyelim. Evet, yine birinciyiz arkadaşlar. Hep birinciyiz ya. Rank atladık. Tamam. Rank atlayınca ne oluyordu? Şey oluyordu galiba. Biraz daha büyük oluyorduk. Aynen. Bu haritayı çok seviyorum arkadaşlar. Hemen büyüyebiliyorsunuz. Belki de en sevdiğim harita olabilir. Mesela ben seni yiyebilir miyim? Yiyemedim. Ağacı da yiyemedim. Hayır ya, yiyemiyorum ağaçları. Oo, kocaman ağacı yedim. Ben niye büyüyemedim? Herkes büyümüş. Hah, büyüdüm. Ye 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 ye. O ay gelme ya. Ben birinciyim. Gelirsen gel, yerim seni. Gel gel, yiyeceğim seni. Hop, bunu yedik. Seni de yiyeyim mi ne olur. Yedim. Ya girin içime işte. Sen de yiyeceğim. Oh mis mis. Bunlara Allah Allah Allah. Yemeyeceğim bu sefer adamı. Yaşasın biraz.
Oh, bunları da ye. Birazdan ekran tıklamamız gerekecek ya. Hop tıkladım. Her şeyi yiyorum arkadaşlar. Balina falan bize küçücük gelmeye başladı. Büyük balina yiyeceğiz. Yedik onu da. Şurada kasabayı yemek istiyorum şu an hemen. Şunu tekneyi falan yemiyoruz da daha. Şu kasabayı ben yiyeyim, bayağı büyüyeceğim. İnanıyorum kendime. Ye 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 ye. Anca size up yapıyoruz ya. Çok fena büyüdük yalnız. Her maç proyum ya. Proyum ben. Keşke şu adaları da yiyebilseydik arkadaşlar. Şu an adaların boyutuna geldim çünkü. Yeni şeyler açmamıza azıcık bir şey. Evet, yeni skin açtık arkadaşlar. Bunda ye ye ye. Oo, burada kale varmış. Yeni görüyorum. Sen burayı yerdin. Bayağı büyüdük arkadaşlar. Ve yeni skin daha açılmış. Skinlerimizde bayağı bir şey var. Tencere var. Güzel tencere güzeldir. Hangi harita gelecek? Uzay mı gelecek? Uzay gelsin. Uzay gelmedi. Ye ye ye. Ya bunu da yiyemiyoruz ki. Tencereyiz. Ve bu karanın üstüne gezindiğimiz için yeşillik gözükmüyor. Baga girmiş. Evet, yeşilliği baga soktuk. Yiyemez. Yiyebilsek şu ağaçları. Oyunumuz baga girdi. Şu adamları yiyeyim bari. Bir büyüsem ah. Büyüdüm. İşte bu. Gideyim şuradan bunu yiyeyim. Bunu yiyeyim. Yedim. Bunu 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 bunu. O adama bulaşmayacağım. Bizi çöpletebilir ağzında. Çekirdek gibi çitler bizi ağzında adam. Ama ben şimdi büyüdüm, ne yapacaksın ki? Kill artı 10 veriyor. Çok güzel. Şuraya yesem. Oh oh oh. Göm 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 göm. Bunu da al. Ekran tıklama vakti. Bunu da al, bunu da al, bunları al. Bunu al, bunu al. Burayı hemen yedim bu sefer. Kaleye gitmeyi düşünüyorum. Bulabilirsek kaleye gideceğim. Oh. Bayağı yedik yalnız. Kayalığı da iyi. Buraya full sünnetleyeceğim. Hiçbir şey kalmaz. Bunlar da iyi. Oh oh oh. Bildiğin adayı sünnetliyoruz ya.
İçimizdeki yeşil olan şey de baga girmeseydi. Keşke. Kale burada. Kaleyi yiyecek boyuta gelemedim herhalde. Şunları yiyeyim ben bari. Rekorumu kırmaya çalışıyorum da. Rekorumu unuttum. Kaleyi yemeye başladık. İyi. Oh oh oh. Rekor kırdık ya biz bence. Biz baksanıza 1174 olmuş. Başka bir skin daha geldi. Kedi gelmiş. Kediyle de oynayalım. Çünkü o tencerenin içindeki yeşil su bug'a girdiği için hiç sevmedim. Kedi de bug'a girdi. Neyse. Kedinin ağzının içi gibi gözüküyor en azından. Burada bir kedi daha var. Adamı ters döndürmüşler. Ye bunu. Bir ağacı yemedim ya. Büyümem lazım. Ay ye ye ye. Ye ye, bu borular çok işe yarıyor arkadaşlar. İndirirseniz oyunu indirin. İndirirseniz bu borulardan yiyin hep. Çok büyük ya, seni yiyeyim ben adam akıllı. Aa, parkın içinden geçiyor. Ben geçecektim bu parkın içinden. Beni yeme. Yiyemezsin. Binaları yiyemiyoruz. Ye ye ye. Daha küçüğüz aslında da. Sen yiyeyim. Başka kimi yiyeyim? Aha şu borular. Arkadaşlar çok fazla veriyor. Yiyin. Kesinlikle yiyin. Oh oh oh. Sen yiyemedim. Ekrana tıkladık. Al şunları. Şunu da al. Hadi ya düş ağzıma, düşmüyorlar. Ben de bunları yerim. Binalar yemek niye bu kadar sıkıntılı ya? Şöyle dolaşacağım, hepsini yiyeceğim işte. Oyunun yapımcısı keşke böyle yapsaymış. Ağzına düşmüyor, bir şey olmuyor. Bu neymiş ya? Baksanıza ağzıma düşmüyor. Ama şimdi hepsi düşecek. Kocaman oldu. Düşmeyin de göreyim. Oh oh oh. Ne yedik be? Koca binayı devirdik ağzımıza. Ama bize sıkıntı olacak. Bunu devireyim. Bu cuk diye girmesi lazım. Girmiyor ama. Hain oyun. <laughs> Bu binaları da yiyeyim. Oh 5 saniye kala. İçinden geçtik buranın. Bayağı yedik. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Bay bay.